Hadi Mor, uyan.
Uyandım.
Hadi yatağı düzenleyelim.
Tamam. Tamam. Miniş.
Çok güzel oldu değil mi Mor?
Evet, çok güzel yaptık.
Mor, kahvaltımızı yapıp işlerimizi yapalım mı?
Tamam.
Yemeği sen mi hazırlarsın, ben mi?
Ben hazırlayayım.
O zaman ben de koltukta oturup seni izleyeceğim. Hem yemek nasıl yapılır onu öğrenmiş olurum değil mi?
Evet.
Hadi o zaman sen yatağa, o kahvaltıya, ben de oturma odasına.
Çorba böyle yapılır.
En kısa sürede öğreneceğim Mor. Hemen ben de öğrenebilirim belki. Hadi sen devam et. Şimdi ekmek nasıl yapılır?
Biraz un, biraz da internetten bakalım.
Ay Mor, çok komiksin. <laughs>
O kendi komikliğin, tamam mı canım?
Artık bu espriler böyle gitmez. Hemen yemeğimizi yapalım, iş yerimize dönelim.
Tamam. Hemen yemeklerimizi yiyip işlerimize dönelim.
Tabii ki de Mor. Hemen yemeğimizi yiyelim, iş yerimize dönelim. Mor, şimdi buraları ben kaldırırım, tamam mı?
Tamam.
O zaman ben hemen kaldırıyorum. Sen burada otur.
Of.
Mor, ne oldu?
Yine bacaklarım ağrıyor.
O zaman bugün işlerimizi bitirip yarın hemen hastaneye gidelim. Belli ki bacaklarına kramp girmiş. Belki soğukta kalmışsındır. Bir daha asla ve asla soğukta kalma. Tamam mı Mor?
Tamam.
Mor, o zaman ben yemekleri toplayayım. Sen de halıları süpür, olur mu?
Olur.
Bu arada asla ve asla senin hastane ve bacağını sakın ve unutmayalım. Yoksa çok kötü hastalıklara sebep olabilir.
Aynen öyle. Sağlık çok önemli.
O zaman hemen iş başına. Ay Mor, bugün sabahtan beri iş yapıyoruz. Çok yoruldum, biraz dinlensek mi?
Evet.
Ama çarşıda daha işlerimiz vardı. Yeni ev bakıp daha büyük bir ev alacaktık değil mi?
Evet.
Ne tür bir eve bakalım dersin?
Çok büyük ve çok güzel eve bakalım.
Ama sence o pahalı değil midir?
Pahalı olsun. Çalışırız, kazanırız.
Hemen iş başına. Bizi izlediğiniz için te- teşekkürler.
Teşekkürler.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.